Merhaba arkadaşlar. Bugün size arka planlar ve metin hakkında daha detaylı bilgi vereceğim. Yani doğrudan aslında birinci CSS videosunun biraz devamı gibi olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sitemize bir bakalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir site yapmıştık önceki videolarda. Tabii yani sitemi orası site kalmış. Şimdi orayı biraz ellemeyelim ve biz buraya background koyalım. Birinci videodaki gibi. Background için neyi seçiyorduk? Body'yi. Çünkü body bizim kazanımız. Yani tüm içeriğin girdiği yer. Background image. Pardon, color. İlk olarak. Ya şu kırmızı rengi seçelim. Ya da kırmızı çok göz yorar. Şöyle bir tane geçen videodaki rengi kullanayım. Hadi. Gördüğünüz üzere arka plan bu şekilde geldi. Bu konuda bir problemimiz yok. Peki siz bir görsel eklemek istediniz. O zaman ne yapacaksınız? Buraya color kısmını siliyorsunuz ve background image, yani arka plan görseli diyorsunuz. Ve buraya da görselin linkini yazmak için URL. Ve buraya isterseniz görsel çekeceğiniz site yazabilirsiniz veya kendi yerel bilgisayarınızdaysa her zaman gibi CSS nasıl eklediysek veya HTML'de nasıl görsel eklediysek aynı şekilde eğer dosyanın konumunda bulunuyorsa, yani style CSS ile yan yanaysa buraya direkt dosya ismini yazabilirsiniz. Onun yerine eğer farklı bir klasördeyse tam yolu yazmanız lazım. Bunun için kartlardaki CSS 2 videosuna bakabilirsiniz. Buraya ben hemen görselimi yazıyorum. bgimage.png. Tamam, yazdım. Şimdi ne olduğuna bakalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde geldi. Evet, biraz bütçeden kısıp kendi thumbnail'ımı kullandım arka plan olarak. Ancak tekrar etmesini göstermek amacıyla bunu kullanmak bana daha uygun geldi. Gördüğünüz üzere burada bir tek problemimiz var. Bu arka plan tekrar ediyor. Bizim sabit bir arka plan ihtiyacımız var. Bu yüzden biz buraya bir tane daha özellik ekliyoruz. Background repeat. Ve buraya da no repeat diyoruz. Kalsın. Ve bakalım, gördüğünüz üzere oturdu. Tabi biraz hala küçük gözüküyor ancak ayarlayacağız. Şimdi öncelikle bu görseli bir sayfaya yapıştıralım. Yani sayfaya sığdıralım. Bunun için background size kullanıyoruz. Background size. Ve burayı cover diyoruz. Cover dediğimizde sen diyorsun ki bu şekilde sayfamı kapla. Beni uğraştırma. Veya bunun yerine ne koyabilirsiniz? Yani illa cover koymak zorunda değilsiniz. %60'a yüzde, tabi böyle değil. Biliyorsunuz CSS'te Yüzdeler sağa yazılıyor ve %60 diyebilirsiniz mesela. Çünkü neden olmasın. Gördüğünüz üzere bu şekilde sığdırıyor. Sıradaki özelliğimiz önemli bir özelliktir. Background Attachment. Background Attachment burada gördüğünüz üzere fixed yazıyor. Yani kısaca arka plan fixed'sa sabit kalır. Aşağı kaydırırsınız. Arka plan sizinle gelmez. Arka planı sabitlemezsiniz. İçerikle beraber sizinle beraber gelir. Şimdi size son olarak background image hakkında bir şey daha göstermek istiyorum. Bunları bir öncelikle ortadan kaldıralım ve buraya linear gradient yazalım. Linear gradient nedir? Linear gradient sizin gradient oluşturmanızı sağlar. Eğer gradient kavramı bilmiyorsanız, ben de tanımını bilmiyorum nasıl tanımlayacağımı. Ancak renk geçişi diyebilirim. Hatta yani örnekle göstermek en iyisi. Bakalım, bu şekilde gördünüz. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki de buraya bir tane daha değeri girmemiz lazım. Background repeat'i de koyalım ve no repeat kalsın. Gördüğünüz üzere bu şekilde geldi. Şimdi bunu background cover ile, yani background size ile bunu sayfaya yayamazsınız çünkü gradient renk olarak değiştirilmiyor. Yani sayfa yayılamıyor. Text'e geçelim. Text için biz neyi kullanalım? Index HTML için de bizim burada P metnimiz vardı. Buna ID atayalım. ID main text diyelim. Ve ID'yi çağıralım. ID'yi çağırmak için buraya bunu yazıyoruz ve main text diyoruz. Main text text align. Size bunu ne göstermiştim? Center'ı göstermiştim. Deneyelim. Gördüğünüz üzere merkeze sıralandı. Burada niye bir var? Buraya bir mi kaç? Evet, şurada bir tane kaçak birimiz var. Sıkıntı olmaz. Gördüğünüz üzere bu şekilde merkezlendi. Ancak zaten bu etikette text align center var. Bu yüzden burada işlemez. Geçici olarak bunu burada yorum satırına çevirmek istiyorum geçici olarak. Yorum satırı için bu şekilde yapıyorum. Ve yorum satırını burada kapıyorum. Bu şu anlık yorum satırı olarak kalsın. Ve buraya text align left diyelim. Yani sola hizalı diyelim. Bakalım ne oldu? Gördüğünüz üzere sola hizalandı. Sıradakimiz right. Yani sağ. Gördüğünüz üzere sağ yaslandı. Ve son olarak da bu arada bu başlık niye etkilenmiyor derseniz, gördüğünüz üzere şurada H etiketinde var. H etiketine H1 zaten bir tane var. O zaman CSS'te küçük bir numara yapabiliriz. Ne yapalım? Main text'in yanına virgül atıyoruz ve H1 yazıyoruz. Bu demek olur ki sen main text isimli ID'ye sahip olan etikete ve H1 etiketlerine dikkat edin, class belirtmediğim için bütün H1 etiketlerine müdahale et demiş oluyoruz. Bakalım. Gördüğünüz üzere başlık da sağa gitti. Sıradakimiz ne? Justify var. Justify. Biraz ilginçtir kendisi. Şöyle söyleyeyim. Kısaca iki uca da yaslamayı sağlıyor. Yani ne sola hizalansın ne sağa hizalansın. İkisine birden yaslıyor yani. Olay bu. Sıradaki özelliğimiz font weight var. Weight. Bu şey font ağırlığı demek. Burada kalın seçebilirsiniz. Hemen seçelim ve kaydedelim. Hemen bakalım. Gördüğünüz üzere bütün hepsine kalın yazdım. Peki bunun yerine ne yapabilirsiniz? Buraya ne değer verebiliriz? 300 diyelim. Ve gördüğünüz üzere biraz kalın. Sıradaki özelliğimiz line height. Line height sizin metinlerinizdeki boşluğu belirler. Mesela 1.6 olsun. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz üzere metinler arasında açıklık oluştu. Sıradaki özelliğimiz Text Transform. Text Transform sizin metninizle uğraşır. Mesela lowercase diyelim. Lowercase bütün metni küçük yazar. Gördüğünüz üzere bu şekilde küçük yazıyor. Sıradaki özelliğimiz uppercase. Bütün metni büyük yazar uppercase bu şekilde. Bakalım. Gördüğünüz üzere bağır çağır metin diyor ki ve son olarak capitalize. Capitalize nedir? Şöyle söyleyeyim. Sizin her kelimenin harfini büyük yazmanızı sağlar. Bakın L, I, D, S bunların hepsi büyük gördüğünüz üzere. Sıradaki ve son özelliğimiz Font Family. Font Family sizin font seçmenizi sağlar. Gördüğünüz üzere burada bütün desteklenen fontları görebilirsiniz. Yani default olarak, yani varsayılan olarak desteklenen bütün fontları görebilirsiniz. Örneğin Arial diyelim. Ve bakalım, gördüğünüz üzere bu şekilde geldi. Pekala, siz biraz daha özel bir font arıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Hemen size onu göstereyim. Açıklamada verdiğim linke tıklayın ve buraya gelin. Google Fonts olur kendisi. Benim de çevirmesini engelleyelim. Şu an burada gördüğünüz üzere pek çok fontumuz var. Mesela şöyle ilginç bir font seçelim. Örneğin Get Font diyorsunuz şurada yukarıda ve buraya tıklayıp Get embed code diyorsunuz ve şurada link yazan kısımda burayı kopyalıyorsunuz. Burayı kopyaladıktan sonra HTML dosyanıza gidip head kısmına yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapıştırdık. Ve bunu yapıştırdıktan sonra bu altta font family dediği yere kopyalayın. Font weight, font style, bunlarla uğraşmayın. Zaten biz bunları kendimiz belirliyoruz. Yani biz sadece font family ile işimiz olduğu için font family alıp buraya yapıştırıyoruz. Ve azıcık düzenli gözüksün. Şunu biraz geriye çekeyim. Yenileyelim. Gördüğünüz üzere hayatımda gördüğüm en garip fontlardan biri olduğunu söyleyebilirim açık ara. Bu şekilde fontu ekledik. Tabi daha fazla sizi göz doktorluk etmek istemediğim için bunu kaldırıyorum ve default olarak bırakıyorum. Yani varsayılan olarak bırakıyorum. Şimdi size son olarak bir kolay yol göstermek istiyorum. Şimdi siz buraya mesela kırmızı rengi atadık. Buraya gri rengi atadık. Şu arka plan renklerinden bahsediyorum. Ama biz bunları daha kolay yapamaz mıyız? Örneğin benim 5-6 tane bölümüm olsun. Yani div class'ım olsun. Ve bunlarda hepsini bu şekilde elleri tek tek yazıyorum. Renkleri tek tek yazıyorum. Ancak ben bu özellikler için bir sınıf belirleyemez miyim? Evet, belirlersiniz. Buna CSS değişkenleri deniyor. Kafanızı çok karıştırmadan şöyle açıklamama izin verin. Buraya root atıyorum. Bu şekilde root yazıyorsunuz. Ve buraya her zamanki bir şey açıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra buraya iki tane çizgi atıyorsunuz. Şu işte tire işareti atıyorsunuz ve buraya bir sınıf ismi belirlenmiş gibi bir şey yazıyorsunuz. Mesela primary color. İsterseniz buraya primary yazın. İsterseniz buraya CLR yazın. İsterseniz color yazın. Yani bu fark etmez. İstediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Yani adeta sınıf belirlenmiş gibi. Ve buraya neydi bu rengimiz? 68, 68, 69. 68, 68, 69. Ve bu şekilde kapıyoruz. Bunu yaptık. Pekala. Şimdi buraya geliyoruz ve bunu siliyoruz. Buraya var diyoruz. Ve buraya primary color yazıyoruz. Şimdi bakalım. Bu şekilde çalışmaya devam etti. Peki. Asıl soru ne? Bu nedir? Detaylıca açıklıyorum. Bu şekilde root'u açıyoruz. Ve bu şekilde bir değişken belirliyoruz. Değişken nedir? Bir sırt çantası. Düşünün. Bu sırt çantasına, yani primary color ismindeki sırt çantasına siz bu rengi girdiniz. Ve açıkça bu sırt çantası kalitesi olduğu için sadece bir tane değer tutabilir. Yani bir sırt çantası eşittir bir değer. Yani siz bu sırt çantasına bu değeri tutturdunuz. Verdiniz, yani koydunuz.
Yani buraya bir de ekstra margin, padding bunları yazamazsınız. Ve sonra o sırt çantasındaki veriye ihtiyacınız olduğunda siz burada var fonksiyonu ile bunu çağırdınız. Yani ben primary color ismindeki değişkeni istiyorum. Primary color değişkeni, yani sırt çantamız diyor ki al kardeşim, bende bu var. Ve size bu rengi veriyor. İsterseniz siz buraya margin yazın veya yani bir margin değeri atayın. Bu şekilde işlerinizi çok daha hızlı halledebilirsiniz. Aslında biraz ileri bir konu ancak ben işlevsellik üzerine yoğunlaştığım için bunu erken anlatmayı uygun gördüm. Burada var variable'ın kısaltması İngilizce'de. Yani değişkenin kısaltması. Yani değişken diyorum ve primary color diyorum. Mantığı anlatabilmişimdir herhalde. Sorunuz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bu oldukça güzel ve kısa bir yoldur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela burada margin belirledim. Ancak mesela ben bu margin değerini 5-6 şeyde 5-6 divde daha kullanmak istiyorum ve sürekli bunları kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Hem tarayıcıya da yük. Direkt bir yani tarayıcıya da yük olur. Bunun yerine gelin buraya bir tane primary color belirleyin ve bunu çat çat yapıştırın. Yani veya margin, işte anladınız ne demek istediğimi. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Gelecek derste box modele giriş yapıyoruz. Yani orta seviyeye girdik diyebiliriz artık. Yani neredeyse orta seviyeye geldik CSS'te. Temel seviyeyi yavaştan kapatıyoruz. Biraz daha öğelerin yerleştirilmesi üzerine duracağız. Şu anlık çok detay belirtemiyorum. Sonraki videoyu kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.